Merhaba arkadaşlar, görevimiz tehlikedeyiz. Çünkü like atın, abone olun. Buraya çıkacaksak ve zil tuşuna basın. Tamam, çıkıyoruz. Tamam, geldik. Ee, şimdi de buraya çıkacağız.
Evet, güzel bir video oldu. Şu an neredeyiz Ömer biz tam olarak?
Ormandayız.
Ormana mı geldik?
Evet. Tom'a benziyorum ben de işte, e, görevimiz tehlikede.
Görevimiz tehlikedeki Tom Cruise. Onun gibi misin?
Aha.
Vay, çok iyi. Burası güzel bir yermiş. Şöyle bir bakalım manzaraya, olur mu?
Bakın.
Takipçilerin görsün. Evet. Şu an ormana geldik gezmeye. Bugün Ramazan'ın dördüncü günü.
Ormanda ne var yoruma yazın.
Ramazan olmasına rağmen dedik ki biraz çıkalım dışarı gezelim ya. Ramazan illa evde pinekleyeceğiz değil mi dedik.
Evet.
Gidelim dedik, biraz şöyle ormana geldik.
Sahura girdim.
Sahura kalktı Ömer değil mi? Tek, tek, tek de orucu tuttu.
Evet. Çok. Evet. Tekne orucu.
Şu anda geldik, ormanda geziyoruz.
Burası neresi acaba?
Doğaya çıktık.
Bu, bunlar da arkadaşlarım.
Evet, arkadaşlarımız var.
Yüzmedeki.
Ela var, Ömer'in arkadaşı. Ömer, Ela'yı çağır, o da gelsin, senin videona çıksın, olur mu?
Hadi YouTube videoya çık kardeşim.
Ömer'in YouTube kanalına e, video çekiyoruz şu an. Evet.
Tamam o zaman ben, ben, ben bir de Ömer'le YouTube video çekelim.
Evet, aynen, Ömer'in elli, elli iki tane takipçisi var. Bayağı takipçisi oldu. Değil mi Ömer?
Evet.
Beraber
Ama bir tane olsun ne olur arkadaşlar.
Evet, takipçileri sayımızı arttırmamız lazım. Bu yüzden ne yapmamız lazım Ömer? Herkes arkadaşına diyecek ki bir, bir kişi siz de yapın abone.
İyi video.
elli iki çarpı iki yüz dört olacak. Yavaş yavaş olur öyle. Katlaya katlaya.
Evet. elli iki daha verirsem yüz dört oluyor.
Sonra yüz dörtte birer daha dese ne olur?
Hadi.
Ee, iki yüz dört.
iki yüz sekiz.
iki yüz sekiz. iki yüz sekizden sonra iki yüz on iki.
Hayır, dört yüz on altı onlar bir daha yaparsa. Bayağı artar. Öyle öyle gider. Bir bakmışsın yüz bin takipçili bir hesabın olmuş olur.
O zaman artık
Tanımazsın bizi.
<laughs> evet.
Ünlü bir YouTuber olarak bizi tanımazsın.
Niye? Siz benim annem babamsınız.
Zengin oldum dersin artık.
Bize buraları anlat. Şimdi neredeyiz tam olarak? Takipçilerim merak ediyormuş.
Burası orman.
Evet, çok verimli, çok e, güzel bir açıklama oldu. Yani nerede mesela? Bu ormanın bulunduğu yer neresi?
Ee, Lund.
Lund değil mi? İsveç'in güney Skåne e, bölgesinin Lund şehrinin yakınında bir ormandayız şu an.
Skåne. Bir gün oyun videosu çekeyim arkadaşlar.
Evet. Bu
Evet derseniz evet olur.
Bugün doğa videosu çekiyoruz.
Bir gün de PlayStation'ım geldi.
Evet, onu da söyle, evet, değil mi?
O, onu da oynayacağız.
PlayStation için ne yapıyoruz? Teşekkür ediyoruz. Kime teşekkür ediyoruz?
Eren abiye.
Değil mi?
Eren abiye teşekkür ediyoruz. Yorumlara yazsın. Ee, Eren abi de der ki e, e, teşekkürünü kabul ediyorum der.
Evet.
Da babam gider işe söyler.
Evet. O bence izler bu videoyu. Ömer'in YouTube kanalı var da.
Evet evet söyledi Sinem.
Ömer YouTuber olmak gibi bir hayal peşinde koşuyor. Şimdilik elli iki takipçisi var.
elli iki.
Bir de şey yapıyoruz. Uçağa bineceğiz. Kopenhag'da.
Evet.
Hostesleri. Benim YouTube kanalım var. <laughs> Sonra Pro Ömer. <laughs> Takip edin. <laughs> Abone ol.
Evet arkadaşlar dedim.
İlk pasaport kontrolü polislere söylüyor.
Oldu mu peki onlar Ömer?
Takip ediyor bana.
Bence olmamışlar çünkü artmadı bence.
Berber olmuştu.
Dramatik bir artış göremiyorum Ömer.
Berber olmuştu.
YouTube, YouTuber berber oldu. Onu gördük.
Böyle böyle
Şey de olmuştu. Polis yani memur.
Gitme gitme.
Memur bey de olmuştu.
Ne yapacaksın oraya gidip? Geç hadi geç. Hadi geç.
Şuraya girelim.
Yok şey normal.
Baba merhaba.
Aynen. Normal.
Merhaba. Merhaba.
Aa, geldik. Bak.
Ömer'cim görüşmek üzere. Videomuzu kapatalım. Elim üşüdü. Hadi.
Tamam.
Bugün kısa bir videomuz olacak. Takipçilerimize görüşmek üzere diyoruz. Bay bay diyoruz.
Bay bay. Hem de bu sürpriz içindi.
Evet, aynen. Görüşmek üzere. Bay bay.